Ben kendime diyordum ki hani ben kendime bir daha birine güvenmek için nasıl güveneceğim? Ben bir daha kimseye güvenmeyeceğimlerin yerine ben kendime o kadar güveniyorum ki bundan sonra kime güveneceğimi iyi tartabilirim. Meğer benim güvenim 2 aydır tanıdığım, yani aslında tanımadığım birine kolayca verebilecek kadar değersizmiş, ben farkında değilmişim. O beni sevdi mi, sevmedi mi? Yaşadıklarımız gerçek miydi, değil miydi? Selam, bugün sizinle bir insana takıntılı olmak ve bu takıntılı olma halinden nasıl çıkabiliriz hakkında konuşacağım ama ondan önce sizden ricam, eğer videolarımı beğeniyorsanız ve kanalımı takip ediyorsanız lütfen kanala abone olur musunuz? Normalde böyle bir şey söylemiyordum. Bundan önceki videoda söyledim ve sizden gelen yorumlara da inanamadım. Lara biz ne zamandır da aslında videolarını izliyoruz ama işte abone olmayı unutmuşuz diye. Eğer olursanız ben de hani güzel bir emek sergiliyorum. Onun karşılığında beni mutlu eden bir hediye gibi oluyor. O yüzden eğer abone olmak isterseniz olabilirsiniz. Şimdi ilk başta şunu irdeleyerek başlamanızı istiyorum. Aşık olduğunuzu sandığınız kişiye, aşık olduğunuz kişiye gerçekten aşık mısınız? Biz çoğu zaman aşk yüzünden değil, aşk sandığımız başka bir duygu yüzünden acı çekeriz. Bu da saplantı olur. Saplantı çoğu kadının hayatının bir döneminde illaki yaşadığı bir duygudur, bir dönemdir. Açıkçası ben yaşadım. Saplantıdan ziyade belki hani takıntılı olma hali demek daha doğru da olabilir. Hani bu video boyunca saplantı kelimesini kullanırsam hep hani takıntılı olma halini de düşünebilirsiniz. Ve aslında bu durum, hani saplantılı olmak kadının diğer hayatındaki diğer alanların fakirleşmesiyle de beslenir. Çünkü birine saplantılı olduğumuzda hayatımızın her alanında onu düşünürüz. İşi gücü bırakırız, kafayı sürekli ona takarız. Hiçbir yeni deneyim yaşayamayız. Çünkü yaşadığımız her yeni deneyimin içinde sürekli onu ve onunla beraber yaşadığımız günleri düşünüyor oluruz. Ya da ileride yaşama ihtimalimiz olan, belki tekrar bir araya geleceksek falan onları düşünüyor oluruz. İşte o beni sevdi mi, sevmedi mi? Yaşadıklarımız gerçek miydi, değil miydi? Bana böyle demişti, o zaman o da mı gerçek değildi? İşte ben şöyle demiştim, keşke demeseydim. Şu olmuştu, bu olmuştu, keşke bunlar olmasaydı falan filan diye kafamızda böyle sürekli bir şeyleri kurgularız. Bazen de geleceği kurgularız. Bir daha onu gördüğümde şunları şunları söyleyeceğim. İşte aynanın karşısına geçeriz, provalar yaparız. İşte ben şöyle söyleyeceğim. Sonra onları revize ederiz. İşte onu değiştiririz, bu cümleyi değiştiririz falan. Ve bazen de yaşananları haklı çıkartmaya çalışırız. Hani bunlar oldu çünkü bu nedenden dolayı aslında kötü bir şey olmadı. Bir şekilde böyle o olay haklı çıksın isteriz. Yaşadıklarımızı tekrar yaratmaya çalıştığımız durumlar olabilir ama hiçbir zaman o aşkı tekrar yaratamayız. Çünkü o aşk zaten en başından orada değildi. Tekrar yaratılacak bir aşk zaten hiçbir zaman yoktu. Böyle böyle aslında biz gitgide saplantılı, daha da saplantılı bir durumun içinde kendimizi bulabiliyoruz. Geçen gün Instagram'da bir tane postumun altına bir yazı yazdım. Bu arada Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Çoğunuzun hoşuna gitti.
Benim de böyle hani aşkla ilgili duygularımı güzel ifade eden bir cümleydi. O yüzden şimdi size okumak istiyorum onu. Aşk aslında varoluş kaygılarımızı yok etme ve bir başkasıyla bir olarak yalnızlık korkumuzu aşmak için birine tutunma isteğimizden doğar. Bir daha okuyayım, karışık bir cümle. Aşk aslında varoluş kaygılarımızı yok etme ve bir başkasıyla bir olarak yalnızlık korkumuzu aşmak için birine tutunma isteğimizden doğar. Yani varoluş kaygılarımız o kadar fazla, o kadar yalnız kalmak, hatta belki ölüm tarzı olgulardan da o kadar korkuyoruz ki bir başkasıyla bir olarak bu tarafları hayatta çok da görmemeyi seçiyoruz. Ve gerçekte aşk insanın psikolojik durumunun ve ihtiyaçlarının bir sonucudur. Belki kendi sevmediğimiz yönlerden bir kaçıştır, belki yalnızlık kalkanımızdır, belki kendimize bir şeyleri kanıtlama çabamızdır. Bana göre saplantılı aşk aslında gerçek bir insandan ziyade bir hayale duyulan bir şey ve biz gerçek bir insanla aşk yaşamıyoruz, gerçek bir insanla ilişkide değiliz, bir hayalle ilişki içinde oluyoruz. Karşımızdaki kişiye o kadar farklı renklere boyamış oluyoruz ki hem onu o boyadığımız renkleri seviyoruz hem de o renklerin bizde yarattığı hissi çok seviyoruz. Ve bu his bizim elimizden gidecek gibi olduğunda ve biz kendimizle baş başa kalıp kendimizle yüzleşecek, yalnızlığımızla oturacak gibi olduğumuzda da tam olarak yaptığımız şey oturup ağlamak oluyor. İşte onu çok sevdim, o bana neden bunları yaptı? Ben işte onun için her şeyi yaptım, o bana böyle böyle davrandı. Bu tarz isyanları illaki böyle bir dönemden geçiyorsanız yaşıyorsunuzdur. Ama işin aslı siz onu çok sevmediniz. Büyük ihtimalle çok sevmediniz. Çünkü siz onu hiçbir zaman tam olarak tanımadınız. Ama çok sevdiğinizi zannettiniz. Ve aslında hani o bana kötülük yaptı, o bana böyle yaptı diyoruz ama biz de onlara kötülük yaptık. Çünkü onları sevdiğimize inandırdık ama onları çoğu zaman tanımıyoruz bile. Tanımadan bir insana aşık olduğumuzu düşünüyoruz. Ondan sonra da <sighs> onu sevdiğimize inandırıyoruz. Şimdi bak derinden düşününce kim kime kötülük yapıyor? Tamam, farkında olmuyoruz da ne enteresan. Mesela sizce insan tanımadığı birine aşık olabilir mi? Bence kesinlikle olamaz. Ama şöyle bir gerçek de var ki bizler tanımadığımız insanlara aşık oluyoruz. Karşımızdaki kişiye kendi ihtiyaçlarımız doğrultusunda belli özellikler atfediyoruz. Onlar o özelliklere sahipmiş gibi inanıyoruz. O şekilde davranıyoruz. Kendi eksik yönlerimizle yüzleşmek, kendi yalnızlığımızla yüzleşmek Tense bir başkasının bizde eksik olanlar onda olması ve bizim bir olacak olmamız ve tamamlanacak olmamız ve her şeyin çok daha güzel olacak olması fikri bize inanılmaz daha güvenli geliyor. Daha güvenli geldiği için de biz hemen o tarafa kaçmak istiyoruz doğal olarak. Konuşamadım. Size bir tane kendi hikayemi anlatayım. Ben daha üniversitedeyken bir tane çocuktan hoşlanıyorum. Yani çocuğa aşıktım. Çocukla konuşuyoruz ama daha böyle hani 2 aydır falan konuşuyoruz. O 2 ayda da zaten ne kadar görüşmüşüzdür. Yani çok az kez görüşmüşüzdür. Ama nasıl biliyor musunuz? Of yani çok hoşlanıyorum. Böyle hani onun düşüncesiyle yatıyorum, onun düşüncesiyle kalkıyorum. Ve güya o mesajlarla ve birkaç görüşmeyle çocuğu tanıyorum. Hani <laughs> Lara. Sonra ben onun başka bir kızla beraber olduğunu öğrendim. Ve konuşmayı tamamen kestim. Ondan sonra ben Allah'ım nasıl dramalar içerisindeyim. Kalbim müthiş kırık. Ah diyorum yani müthiş canım acıyor. İnanılmaz böyle ya acı içerisindeyim. Ve işte diyorum ki Allah'ım diyorum nasıl oldu bu, neden bunu bana yaptın, her seferinde aynı şeyi yapıyorsun, işte bu sefer ben farklı olacağını zannetmiştim, işte farklı olacağını zannettim, sen de işte ben sana ne yaptım Allah'ım, ben sana hep iyi davranıyorum, ben işte kimseye kötülük yapmıyorum, neden bana bunlar oluyor falan filan isyanları tanıdık geldi mi? <laughs> Sonra ben bu tarz olayların ne kadar önemli olduğunu, böyle kalp kırıklıklarından her kadının geçmesi gerektiğini tabii ilerleyen zamanlarda öğrendim. Aslında hepimizin, yani kadınların olgunlaşması, büyümesi ve içlerindeki saf kız çocuğunu tanıyıp onun içinden çıkıp özgüvenli kadınlar olabilmeleri için bu tarz kalp kırıklıklarından ve illüzyonlardan geçmeleri gerekiyor. Ve içimizdeki kız çocuğu bizim aslında karşıya güvenmek isteyen, hemen güvenmek isteyen saf bir haldedir. Ve biz bu tarz acılarla böyle illüzyonlar yaşayarak karşımızdaki kişiyi tartabilen, onu gerçekten görebilen, kendi içgörülerine güvenen özgüvenli kadınlara dönüşüyoruz. Artık yavaş yavaş birini sevme heyecanından dolayı atlamak yerine o kadar kendimize güvenmeye başlıyoruz ki karşıdakine onu tanımak için zaman verebilmeye başlıyoruz. Çünkü eskiden o zamanı veremeyiz çünkü hemen olsun, çünkü olsun istiyoruz. Ama şimdi o zamanı veriyoruz. Hem ona veriyoruz hem kendimize veriyoruz ve diyoruz ki al sana bir zaman.
Ben bu dönemde bakayım sen kimmişsin, neymişsin? Ve biliyor musunuz o kalp kırıklığından sonra benim kimliğim sarsıldı, benliğim sarsıldı. Yani ben kendime diyordum ki hani ben kendime bir daha birine güvenmek için nasıl güveneceğim? Meğer benim güvenim 2 aydır tanıdığım, yani aslında tanımadığım birine kolayca verebilecek kadar değersizmiş, ben farkında değilmişim. Ve bundan sonra zaten terapiye de başladım. Ve terapiyle beraber de ne görmeye başladım biliyor musunuz? Ben hep kafamda kurardım hani bir daha görüştüğümüzde ona söyleyeceğim sözler, hani onu suçladım, hep onu suçlardım. Sen suçlusun, sen suçlusun, böyle yaptın, şöyle yaptın, başka kızla birlikte oldun falan filan. Ama terapiyle beraber olaylardaki kendi payımı görebilmeye başladım. O kadar önemli bir şey ki karşıyı suçlamayı bırakıp olaylarda kendi payını görmek. Nerede o sana kendi gerçek rengini gösterdi, sen görmek istemedin. Nerede aşırı verici davrandın, işte nerede kendini ön plana koymadın, nerede neyi işin doğrusu hani yanlış yaptın. Ve aslında kendi sorumluluğuna, olaylardaki kendi payına katlanabildiğin kadar, yani olayların içinde, ya suç demek istemiyorum ama kendi suçuna, onu suçluyorsun ama kendi suç kısımların ne? Kendi suçuna katlanabildiğin kadar, onları görüp katlanabildiğin kadar değişim seni bekliyor ve yeni bir hayat da seni bekliyor. O olaylardaki kendi payını görmek ve ona katlanabilmek hiç kolay değildir. Herkesin her yiğidin de harcı değildir. O yüzden orada hani kendiniz neyi farklı yapabilirdiniz ya da neyi küçük saf bir kız çocuğu gibi yaptınız, onu görmek çok çok kıymetli. Mesela benim hatalarımdan hani suç denilebilecek şeylerden bir tanesi, ben ümitsiz romantik modlarında takılıyordum. Karşımdakine çok çabuk güvenmek. Güven aslında zaman gerektiren bir şey ve karşındakini direkt tanımıyorsun. İşte bak demeye çalıştığım şey bu. Karşındakine onu güvenecek kadar hemen tanımıyorsun. Karşındakine ancak bir zaman verebilirsen onu tartarsın ve güvenip güvenmediğini görebilirsin. Aksi takdirde o ilk başta tanıyoruz zannediyorsak o büyük ihtimalle ona eklediğimiz özelliklerdir. Onu öyle zannediyoruzdur. O gerçek o değil. Başka hatalarım. Çok verici olmak, sınırsız olmak, aşırı kibar davranmak, işte her an var olmak orada. Mesela işte sınırları olmamak. Yani bazen şöyle diyoruz ya, ben de öyle bir insanım ama ya. Hayır. Ya ben öyle bir insandım ama şu an öyle bir insan değilim. Ben öyle bir insanım lafını asla kabul etmiyorum. Bana bunları söylediğinde bir insan ama o da ben de öyleyim. İnanılmaz sinir oluyorum. Eğer o yönünden mutlu değilsen, o sana böyle bir sonuç getiriyorsa Onu değiştirebilirsin. Tabii ki de ben böyleyim diyebileceğimiz konular var ve bazı özelliklerimize kim ne derse desin sahip çıkmamız gerekiyor. O başka bir şey. Ama değiştirebileceğimiz yönlerimiz de var. Mesela eğer sınırların yoksa büyük ihtimalle sevgi muhtaçlığın had safhadadır. Ve bunlarla beraber ben kendime çok kızdım. O kızma süreci başladı. İşte neden öyle yaptım? Kızgınlıklar. Sonra işte o kızgınlığa dayandığım kadar kendi geçmişimi kendi dışarıdan görme şansım oldu. Ondan sonra da o kızgınlık azaldı ve yerine öyle sağlam bir Lara koydu ki o Lara artık birinden sevgi ihtiyacından, sevgiye muhtaç olmaktan dolayı birinin kollarına atılmaktan ziyade kendini çok sevdiği için karşıdaki kişiye onu tanımak için zaman verebilen bir hale geldi. Ben bir daha kimseye güvenmeyeceğimlerin yerine ben kendime o kadar güveniyorum ki bundan sonra kime güveneceğimi iyi tartabilirim. Ben bu tartma işlemini becerebilirim almaya başladı. Geçenlerde Aşkın Celladı kitabını okuyorum. Çok güzel bir hikayesini içinde okudum. Eğer kitabı okuyacaksanız bu kısmı sarabilirsiniz ki size hani önden bilgilendirme olmasın. Ama kitapta şöyle bir örnek var. Bir tane kadın 70 yaşında ve kadın bundan 8 sene önce psikoloğuna aşık olmuş ve 8 senedir de psikoloğuna aşık olduğu ve psikoloğuyla beraber geçirdiği, aşk yaşadığı 28 günü düşünüyor. Kadın galiba 8 seneydi. Kadın o 8 senesi tamamen bir saplantı içinde geçiyor. Her gün o 28 günü kafasında tekrar canlandırıyor. Nerede ne oldu? Bir gün buluşurlarsa işte neler olacak? Sürekli bunları düşünüyor. Ve hep diyor ki işte benim işte psikoloğum müthiş bir insandı. Çok bilgeydi ve çok şefkatliydi. Ama aslında mesela bir psikolog danışanıyla bu tarz bir ilişki yaşıyorsa ne kadar bilge olabilir? O yüzden biz işte aşık olduğumuz kişiyi farklı gözlerle görebiliyoruz. Büyük ihtimalle o psikolog da kendi sorunlarıyla çalışması gereken bir insandı. Ama kadının gözünde hani çok daha yüceltilmiş böyle bilge bir insana dönüşmüş. Ve kadın işte bu kadar süre boyunca buna saplantılı kalıyor ve diyor ki siz büyük ihtimalle beni anlamayacaksınız. Ben gerçekten aşığım. Bana işte saplantılı falan diyebilirsiniz ama anlamıyorsunuz. Ben gerçekten aşığım. Bu hikayeden size demek isteyeceğim şey şu ki eğer ben gerçekten aşığım, siz beni anlamıyorsunuz diyorsanız gerçekten aşık da olabilirsiniz. Yani çok seviyor da olabilirsiniz. Ama olmayabilirsiniz. Eğer hani bu tarz saplantılı halleriniz varsa o zaman hani güzel bir fırsatın üzerinde yatıyorsunuz. O fırsata dönüp de bir bakabilirsiniz bu hangisi diye. Şimdi peki böyle hani saplantılarınız varsa Neler yapabilirsiniz? Ben bir psikolog değilim. O yüzden hani bunları yapmanız lazım. Çünkü hani psikolojik olarak bunlar gerekiyor gibi bir şey söyleyemem. Lütfen buradan sonrasında benim bir psikolog olmadığımı henüz, o konuyu da konuşuruz. Olmadığımı bilerek dinleyin. Bunlar benim kendi hayatımda yaptığım işe yarayan şeyler. Şimdi bunlardan birincisi, hayatınızın diğer alanlarını da zenginleştirin. Genelde işte videonun başında bahsettim ya, birine saplantılı olduğumuz zaman diğer alanları hayatımızın çürür. Sadece onu düşünürüz. Hiçbir yeni deneyim yaşayamayız. Yeni deneyimin içinde sürekli böyle zihnin arkasında ya olmuştur. Arka planda sürekli onu düşünüyorsun. Bana dersteyken çok olurdu okulda. Böyle dersteyim. Böyle izliyorum. Dersi dinliyorum ama yok, orada yokum yani. Hani hoca orada var, konuşuyor falan. Ben arka planda böyle başka şeyler kafamda kuruyorum. Şimdi bundan çıkmak için hayatın diğer alanlarını biraz doldurmak lazım. Neden? Çünkü büyük ihtimalle o kişi hayatımızdan çıktı ve bizim için o kadar değerliydi ki bizim bir uzvumuz kesildi gibi oldu. Orayı canlı tutmak için oraya hemen bir şeyler doldurmak lazım. İşte işinize çok odaklanın, okulunuza odaklanın. Onları daha başarılı hale getirmeye çalışın, hobilerinize tutunun. Eğer hobileriniz yoksa birkaç hemen hobi bulun. Uzun zamandır neleri yapmak istiyordunuz? Seramik kursuna gidin, ne bileyim bir tane bitki alın, bitkilere bakmayı öğrenin. Şarap kursuna gidin, resim dersine gidin, dansa gidin. Ya her neyse sizin yapmak istediğiniz şey, kalkıp gayret göstereceksiniz. Öyle benim hobim yok, ben bu tarafı bilmem ne falan yok. Kalkıp gayret göstereceksin. Ve kendine bir hayat inşa etmeye başlayacaksın. Arkadaşların olsun, arkadaşlık kurmaya başla, arkadaşlarına yemeklere git, programlar yap, işte sen çağır insanları, bir şekilde hayatını doldur. Çünkü ya belki bana bunun için kızacaksınız ama ben şuna çok inanıyorum. Bazen bazı acılarla hemen yüzleştiğimizde çok ağır geliyor. O yüzden kısa da olsa bir tık ertelediğimizde sanki daha kolay olabiliyor. Mesela bunda ilk başta yüzleştiğinizde belki böyle düşeceksiniz ve düştüğünüzde yer boş. O yüzden çok sert bir düşüş. Ama mesela 2 hafta, 3 hafta ertelediğinizde hemen böyle yüzleşmeyi, o zaman kısa bir süre ertelediğinizde o 2-3 haftada belki o hani onun yerine bir şeyler koyduğunuz için, hobilerinizi, işinizi, arkadaşlar bir hayat koyduğunuz için düştüğünüzde sert yere düşmek yerine yeni hayatınıza düşeceksiniz. O yüzden bir tık daha belki o düşüş yumuşak olabilir. Tabii ki de bu demek değil ki tamamen yaşadıklarınızı görmezden gelin. Hani bütün kendinize hayat kurmaya çalışırken bile belli zamanlar verebilirsiniz kendinizi analiz etmek için neye ne oldu. O kısımda tabii ki daha demin de bahsettiğim gibi çok önemli, değişim için de gerekli.
Ama işte hayatınızı o doldurmak bence çok kıymetli. İkinci bir söylemek istediğim şey, hissettiklerinizin önemsiz olduğunu size vurgulayan bir kitle vardır eminim. Diyordur ki işte ay işte ne acı çektin, işte saçmaladın, bir aşk acısı da bu kadar olur mu? O aşk acısı değil, o aslında farklı bir şey. Maalesef herkes her acıyı anlayabilecek kadar farkında hayatlar yaşamıyor. Hiçbir acı diğeriyle kıyaslanamaz ve hani bir acı diğerine göre küçük görülemez. Tabii ki de bu arada hayatın çok büyük acıları vardır. Yani çocuğunu kaybetmek bir şey. Ama mesela şu anda da o kadar karşındaki kişinin anlamı senin için büyük ki, yani büyük bir kayıp yaşıyorsun sen şu anda. Ve büyük kayıp yaşıyorsun. Çünkü o kişide benliğini buluyordun. Kendini, kimliğini buluyordun. Şimdi kimliğin gitti. Şimdi aslında kendi kimliğinin yasını tutuyorsun. O yüzden büyük acı. Anlamıyor olabilirler. Kimse anlamak zorunda değil ama onlar senin acına şefkat göstermiyorsa sen kendi acına şefkat göster, kendine nazik ol. Bir diğeri de her kuruntu yaptığında kendine dur de. Şimdi kuruntu illaki yapacaksın. İşte ne bileyim, yeterince güzel değil miyim? Ben ne bileyim, o benden daha mı güzel? Yoksa işte neden beni bıraktı, başkasını mı buldu falan. Yani böyle bin tane kuruntu daha yapabilirsin. Her kuruntu yaptığında bir kendine dur de. Hatta belki bir defter alıp o zihninde kuruntu yaptığında o cümleyi hemen yazarsın. Sanki ben onu ne gibi görüyorum biliyor musunuz? Harry Potter'da vardı ya, böyle düşünceleri alıyordu asayla bir tane düşünce havuzuna atıyordu. Onun gibi o düşünceyi al, o defter havuzuna at. Ve hani artık senin zihninden gitsin. Bence bunu yapmak da çok kıymetli. Sürekli hani o kuruntuların içinde yaşamak çok zor. Yani terk edilmek ya da işte bu tarz acı yaşamak zaten başlı başına zorken bir de bunları eklediğimizde iyice zorlaşıyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Hani diyelim ki başkasıyla birlikte, ya bir başkasıyla kendini kıyaslayamazsın. Sen ya da o daha güzel olduğu için, o daha iyi olduğu için değil. Hayatlarının bu döneminde o iki kişi birbirlerine bir ilişki olarak hizmet edebilecekleri, o erkek de o adam da sana bir ilişkide olmayarak ve sen bunu yaşayarak hizmet edebileceği için farklı deneyimler yaşıyorsunuz. Ve sen de sevinmelisin zaten çünkü eğer o kişi şu an senin için uyumlu değilse, hani sen şimdi yeni şeyler öğreniyorsun. Yeni öğrendiğin şeylerle oluşacağın kişi başka. O kişiye uyumlu olan biriyle beraber olmak varken neden sana uyumlu olmayan birisiyle beraber olmak isteyesin? O yüzden kendi tarafını da görmek. O benimle beraber olmak istemedi, eyvallah tamam ama ben artık şimdi neden isteyeyim diyebilmek. Çünkü ben şu an öğreniyorum, gelişiyorum, dönüşüyorum. Diğer bir şey, sorgulamaya başla. Yani Neden onu seçtin? Onda ne vardı? Neden onu o renge boyadın? O renk sende eksik mi? Eksikse ne zamandan beri eksik? Eskiden beri o renkte tanıdığın kimler var? Onların sendeki etkisi ne? Yani bir sürü farklı soru olabilir. Araştır, sorgula, dönüş, değiş. Son maddede aşırı açık, çok <laughs> net bir madde. Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabını al ve oku. Bir saf pistişenin vahşi doğaya dönüşmesinin özeti, benim gelişimimde büyük katkısı olan bir kitaptır. Kadınlığın anayasası diyebilirim. Her en yakın arkadaşıma okutuyorum. Çevremdeki yakın arkadaşlarıma da okutuyorum. Siz de benim sosyal medya arkadaşlarımsınız. Hepiniz bir tane kopya alıp okuyun lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Beni YouTube'dan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Bye bye.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem.